Çıkarsam ölürüm.
Senin yüzünden öldüm ha.
Ben oradan çıkmam. Ananı sikeyim. Ya ben oğlum bıçak attım.
A!
Bak saplamasın çıktı ya. Sikerim ben böyle oyunu ha.
Adam pompalıya geçti. Dur.
Burak bıçağı sapladım bak. İzi çıktı, kan çıktı.
<chuckles> Kime attın bıçak?
Siktir lan.
Kratos'a. Lan lavuk oyunu bitirecek horoz.
Bu kim ya?
Bıçaklayın horozu.
Bıçaklayayım, arkasına bıçaklayayım.
Hop.
Hayır! Bana attı.
Hayda. Lavuk mu?
Burak sen zaten baştasın, bir şey olmaz.
Harbi benim kaybedeceğim bir şey yok ki zaten.
Benim de yok. Five seven'dayım üç saattir.
Ya ben kazanırdım bu arada istesem de. Hep bıçak oynuyordum. Keşke başta kazansaydım amına.
Salak amına sikim.
Aynen aynen.
on üç kere bıçak yemişim şaka gibi.
Ama gene en çok ben bıçak atmışım.
Adam adam
Bıçak adam benim.
O bir...
bıçaklamaya geliyor, bıçaklıyor ya. Hop lahmacun.
Ya abi olmaz böyle. Burak, Burak bıçakla onu bırak.
Ben de ben de bıçağı bırakıyorum bundan sonra.
Aa düştüm amına koyayım.
Gel abi.
Aa!
A, düştü.
Sondaydım amına koyayım, sondaydım.
Ma
Hüseyin abi düştü.
Sondaydım amına koyayım. Son balistikteydim amına koyayım.
Hüseyin abi bir daha bıçakla.
Hüseyin abi konuşmuyor ya bir de. Sessiz sessiz oynarken düştü.
Balistikteydim amına koyayım ya.
Eee, gizli gizli geliyor.
Balistikteydim amına koyayım ya.
Ah.
Gördüm işte, gözümün önünde düştü.
Sen sana keşke önüme çıktığında o balistiği sıksaydım ya.
Ya Burak.
Gelme öyle ge Aha Hüseyin abi.
Git bıçakla şunu Burak. Hala tabancalardayım. <laughs> Pompalıya
Hüseyin abi
Abi ben de
bile
full
sana.
geçemiyorum.
Ben de tabancayım.
haritaya bakıyor ha bu arada. Yürü lan.
Evet.
Burak.
Efendim.
Salak gibi oynayan bir biz varız ya.
Ha, full bıçak oynuyoruz ki düzgün oynamıyoruz.
<laughs> Ba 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 ba.
Ah be. Ne öldüm ben?
<chuckles> İçine girdi bomba.
İçimden çıktı.
Seni de patlatırım, beni de patlatırım.
Kendini
<chuckles>
Kendini öldü ama.
Öyle bir şey oldu mu bıçağa gireceğim ya, daha şey yapmayacağım.
<laughs> Senin kendini öldürünce zaten düşüyorsun. Benim amacıma ulaşmış oluyorsun. Kendi kendine.
Aha bıçak attım.
Hayır, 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 hayır. He, tamam benim işime geldi lan pardon.
Ben salladım amına soktum oyunu.
Lan.
Ben yiyorum bıçağı, nasıl oluyorsa.
<chuckles>
Lan benim kaybedeceğim bir şey yok zaten de.
Zevk geliyor kardeşim.
Ya siktir git, nasıl vuruyorsun ya? Duvar atıyor. Hile, kesin hile.
Burak bayağı iyi bıçak oynuyormuşum ya. on üç kere ölüm, iki kere öldürürüm.
Ben on bir kere bıçak atmışım.
yedi stab atmışım bu arada ben.
Ben
Zaten on üç bıçağın on tanesini falan Burak öldü.
Baba baba geriden sessiz sessiz geliyor bir de.
ben on, on bir tane bıçak atmışım amına koyayım. on birden kill atsaydım kazanırdım.
Sapak amına. Zaten on bir bıçağın yedisi falan banadır.
Zor,
O büyük ihtimalle.
Zorti'nin sıfır puanı var ya bir de.
Kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Ya bana niye bıçak atıyorsun? Amına koyacağım Burak.
Pardon pardon.
Oğlum üçüncü silah gelmiştim bak. Ağzına sıçayım Burak.
Ne? Ama senin de kaybedecek bir şeyin yok ki zaten.
<chuckles> Değil mi kanka?
Amına koyayım ya. Bir saattir zaten five seven diyor.
Kaybedecek bir şeyin yok kanka. <chuckles>
<laughs> Oğlum biraz five seven'ı geçelim ya. Sabahtan beri five seven gına geldim.
Sen bir de bana sor. Ben en son birinciyle oynuyordum, şimdi amına koyayım five seven'ı açtım.
Köşede köşede Burak köşede.
Hadi üçümüz üçümüz birden Hasan abi. Üçümüz birden Hasan abi.
Çınar yayının titriyor lan.
Şey oyundan dolayı.
Hmm.
Hadi ya şu oyun bitsin de amına koyayım çıkalım.
Bu oyun bitmez yalnız Burak. Biz salak saçma bıçak atarsak.
Evet. Bıçak atarsak.
Saat bir oldu. Amına
Ben saldım ya bitsin. Bıçak atmayacağım.
bıçak atmadan neyse işte bir oyun oynayalım hadi.
Akın abi yok mu bugün?
Yok. Klavye yazdım da hiç vermedim.
Hmm. Şey gripe sekiz kişi toplayamadınız mı?
Yok.
Yok ya şey girdik.
Hmm.
Oy.
Allah.
Normal dörtlü girdik. Mert abi ben de oynamayacağım dedi gitti.
Ha.
Hanım olmazsa ben oynayamam dedi.
Kim bu?
Burak bıçı yok Burak.
Ha, Allah Allah.
Burak bıçı yok.
Tamam.
Ya bıçak ata ata.
Burak ne yapıyorsun Burak?
Oğlum biraz da kendinizi bıçaklasa.
Nasıl ölmüyorsun ya?
Biraz da kendinizi bıçaklasak.
Ya Burak kaç kere vurayım daha ya?
Ölümsüzüm.
Yusuf
<chuckles>
yirmi kere vurdum ya.
öyle bir sesin geliyor ki yarıya aldım. Yarıda bile fazla geliyor yani. yüzde otuza çekeceğim.
Bağırıyor çünkü. Biraz sinirlendi Yusuf.
Ya sikeceğim ya bunu.
Kim o üstünde beni vuran?
Ya siktir git Burak.
Hayda. <chuckles>
Kaç kere vuracağım oğlum daha?
Hasan abi sen nasılsın? Hiç sesin çıkmıyor.
İyiyim, oynuyorum. Oyundayım.
Multiplayer de oynuyor Hüseyin abi.
Aha.
Sessiz sedasız.
Bir ibneyi şimdi gerçek hayatta bıçaklayacağım. Biraz daha <chuckles> devam ederse.
Değil mi?
Ya Burak.
Vurdum.
Ya bir adam öldüreyim ya. Niye arkalıyorsun?
Arkalamadım, önüme çık. Stick ne?
Ya siktir git.
Aa vurdum bir ibneyi.
Önüme çıktı. <laughs>
<chuckles>
Arkalamadım önüme çıktı diyor. Bu durumda ben senin önünde olunca sen benim arkamda.
Lan! Hasan abi gel değişeceğim şimdi seni. Bıçak fırlatmak yok abi.
Neden gel? Fırlatma var.
Tamam. Hayır fırlatma yok.
Neden?
Bıçak. Bıçak bıçağı. V basacaksın.
Hayır ya.
Vurmadım bak seni ben. Arkalamadım.
<laughs> Yandan gel.
Ayıp ettin.
<laughs> Oğlum kaç kere öldürdün az önce arkadan.
<chuckles>
Oğlum bıç bıç siz kapışın bize karışmayın. Lan dur dur dur.
Evet, bize karışmayın biz. Lan neyse bitti.
Amına koyayım bir dur dedim lan.
<laughs> Görmedim ki Hasan abi zannettim onu.
Lan görmedim diyorsun. iki saattir etrafımda dolanıyorsun. B- Burak bak şimdi ekranı izliyor musun? Lavuk iki saattir etrafımda dolaşıyor.
<chuckles>
Vurma diyorum geliyor bana burada sıkıyor. Mermi de boşa gitmiş ona rağmen ölmüşüm.
Hayda bıçak fırlatmış.
Ben Hasan abi zannettim o yüzden.
<laughs>
Elimdeki tabancayı da görmüyorsun.
Yedim oğlum sizi. Fazla konuşma lan, yedim sizi.
Hasan abinin rütbeye bakın. Hasan abi
E, en, en
Çınar bu.
her alanda aktif ya.
havalimiz Burak.